Da bugün DrSalt ile ne yapıyoruz? Çiğ köfte yoğuruyoruz.
Seslendirmeyi dinleyin ve çiğ köfte nasıl yoğrulur öğrenin.
Önce ince bulgur geniş bir tepsiye alınır. Üzerine isot, domates ve biber salçası, sarımsak, soğan suyu, nar ekşisi ve zeytinyağı eklenir. Bulgur hafifçe yoğrularak baharatlarla buluşturulur. Şimdi en önemli adım: kıvam ve lezzet dengesi. DrSalt sıvı tuzu yavaşça gezdiriyoruz. Doğal, mineralli, dengeli tuzlu tadı sayesinde çiğ köfte gereksiz tuzla ağırlaşmaz. Baharatlar ortaya çıkar, tadı daha temiz ve tok olur. Yoğurdukça bulgur açılır, isot parlaklaşır, harç rengini bulur. Avuç içiyle bastırarak ritmik şekilde yoğurmak, Adıyaman'ın ustalık geleneğidir. Kıvam geldiğinde küçük parçalar koparılır, elde sıkılıp şekil verilir. Yanına taze marul, maydanoz ve limon. Ve işte Adıyaman usulü çiğ köfte, DrSalt dokunuşuyla nihayete erdi. Doğal, dengeli, leziz.